Bir nedeni mi var, bir sebebi mi var? Ara sıra dolu yağar, ara sıra kar. Bir garezi mi var bana arıyor.
Kaç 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 kaç, varlık geliyor, kaç. Amına kodumun oğlu.
Of!
Geliyor.
Erkek oynasın abi. Dağılın bakayım, dağılın buradan.
Dağılın lan, dağılın lan. Amına kodum. <laughs> Oh. Mide mi gitsek mi?
Hayır hayır baba gel.
Harbi ya, yürü ya. Şunları bir hoplatak bir anlamda.
Geliyorum.
<laughs> Uf. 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 Ay, Teemo çok tatlı lan.
Sonra bir de şundan alırım.
Karşıya gelmediği sürece tabii ki de. Onun sikeyim senin.
Sen hayırdır baba ya?
Harbi ya.
Dal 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 dal.
Öldürek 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 öldürek.
Q'mu at şuna, Q'mu at.
Q'yu atıyorum şimdi.
Slowladım.
Tamam. Aldık.
Baksana kanka. Zıplayıp kaçıyor sadece. Bizim MF ne yapıyor? Bizim MF masanın altında fıçık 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 fıçık.
Efe. Hadi lan 3'te 3.
Dörtte dörtü mü? Tankla tankla tankla.
Tamam.
Tek penta mı?
Helalsin. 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 Helal.
Bir nedeni mi var, bir sebebi mi var? Ara sıra dolu yağar, ara sıra kar. Bir garezi mi var bana arıyor.